Oradan dönüşte dükkana uğradım. Şöyle kaldım iki gün İstanbul'da kaldım. Çalışanlar şeyler, benim mesela eski elemanlarım var. Yok ben kırtasiye reklam mesela neler var?
Ha. Yapacağını
Ben abimle aynı lisedelerdi. Bir gün hanımlar bir görüştü, bir buluştular. Aa diyorum Kaan abi diyorum.
Geliyor mu?
Siz de nereden tanıştınız? Ya dedim benim dedim çocukluğum bilir Kaan abi ya. Ben mesela hep isimler isimler senin rota mota eskimiş ya.
Evet.
Onları mesela ben yapıyorum, aklında olsun.
Öyle mi?
Ben sana onları çıkartayım.
Anladım.
Ne?
Sen bana onları bir ölçü söyle, ben sana onlardan kesip sizin isminiz var ya.
Aa, benimki oğlum nasıl onu sökeceğim. Hadi bakalım.
Ha, şeyse onları söyle, ben size onları yaparım.
Süper mimar yani.
He, Kaan abiyle şeyle yollarım.
Hazır.
Veya sen Balçova'da değil mi Ahmet abi?
Balçova'da, Balçova'da.
E tamam ben sana bırakırım, sen dayıya da verirsin.
İyi iyi.
Önü söktü mü Kaan?
Söktün mü önü kral?
Kaan önü söktü mü geleyim mi?
Bakayım. Herhalde sökük galiba ya. Bir dakika bakayım.
Cemile pompaladın mı?
Tamam.
Artık var mı?
Şimdi pompalayalım da. Tamam.
Evet evet. Pompala pompala. O top sertleşmesi lazım Cemile abi.
Şimdi söktüm işte.
Yani yoksa otomatiğe bırakırsan gelmez.
Kral çekim yapayım derken aha, ölmüştür ha.
Evet. Büyük balıklar için hazırlıklı olun arkadaşlar.
Ee,
Haydi bakalım.
Abi inşallah.
elle, elle çıkar istersen biraz.
Yok elim ağrıdı, yok kolum ağrıdı demeyin.
Çek.
<laughs> Duyuyor musunuz?
Aynen.
<laughs> Yani
Hadi bak.
Bir de burada çok şey var dayı ya.
Ne?
Ee, sıkış tepiş bir durum.
ya arkadaş girmek der, çıkmak ayrıdır.
Öyle burası hiç sorun. Ahmet ipi, ipi çözdünüz mü?
Çözdünüz değil mi, eminsiniz?
Ön çözdük ya.
Önde bağlantı
Yok ya.
Kaan abi çözülmemiş sanki ya.
yok ya.
Ön çözülmemiş öyle. Hani git bakayım gidiyor mu?
Dur dur.
Yok takılmış.
Yok yok. Aynen doğru söz. Doğru.
Ha, ben üste bakıyorum. Bizimkiler hep üstten bağlı ya.
Reis biz bu işe gönül verdik.
Ya.
Nasıl anladım önün çözülmediğini?
Aynen. Git şimdi git şuradan. Uyuma, uyuma diyor. Paranı çalarlar. Biliyorsun değil mi abi? Git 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 git. Ha git çıksın ha.
Tamam mısın Ahmet abi?
Tamam tamam.
Ben Ahmet abi sıkışmasın diye şey yaptım.
Ben de zannediyorum şey, ön babalara bağlanıyor. Oralar diyorum boş, ip mip yok orada.
Şimdi senin doğru, senin biraz daha büyük de tekne.
Onu diyordum Cemil abi. Senelerce karbüratör söktük, temizledik ama hiç kelebek ihtiyaç olmazsa altları sökmezdim. Çünkü bir kere söktüğümüzde karbüratörün ayarı tamamen bozuldu.
Zaten bozulmuş abi.
Anladın mı?
Evet. Ekranı bir şey almayacak, alacağın yok değil mi abi?
Vallahi kovayı aldım.
Ya tamam.
Yani bunu ben doldurursam yeter bana.
Anca biraz da yer yapılsa.
Ha yani.
Doldur inşallah Ahmet abi. Kaan abiyle biz geldik. İnşallah ters tepmeyiz. <laughs>
Yok yok, ters tepecek bir şey yok.
Ben geçen çıktım. Ahmet abi dedim dayı. Dedim nasılsa bir gün dedim sizi biz misafir edelim.
Eyvallah sağ ol.
Uzunada'dan oraya gittim ben geçen hanımla. yirmi dakikada yirmi beş dakikada vallahi billahi bir tane bir paket sünnezim vardı. Bir de dolaptaki sünnezler var tuzlanmayan. Ben onlara güvendim. Meğer onlar da bir iş çıkarttım sünmüş. Böyle daha iniyoruz. Şey olmuyor yani. O bir pakette yemin ederim dokuz parça şey yakaladım.
Yani Uzun adanın orada da çok balık var. Cemil abi orada.
Biz oraya beşli beşli çıktık ya.
Bak sancak.
Kaç o?
Dokuzluk herhalde o büyük. Şu Ömer'in teknesi mi?
Aha. Arda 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 bir.
Aa, ha şu mu?
Ha Arda
Yalnız Kaan, kamerasız tekne hoş bir tekne değil.
Yani sıkıntı.
Yani görüntüsü güzel duruyor ama ya geçen gün gittik dibine aşağı gelirken bir biraz şu olmasa
Yok yok değil.
gelirken
Çok fark ediyor.
Dayı neler var? Sırtı yapsan aslında var ya dayı. Kaan abi aslında sende var bu. He? Sende bak bu malzemeler var aslında Kaan abi.
Altta giderken
Yapacağım boş.
Aa, ama sırtı yok bende.
Ne bu surat ne? Sırtı yapma olmaz almaz yani.
olmaz.
Gerçi suratı
Bakayım ne, ne sesi var.
Tamam.
şeyde var. Sırtı yokmuş. Kalamar şeyini getirmiş.
Evet.
Dayı bu boy da çok güzel aslında ha. Korunaklı morunaklı ya.
Ne bu? Biz hiç arkamıza bakmıyoruz.
Bugün hava yalnız çok güzel.
Güzel dokuz derece, altı derece.
Gerçekten çok güzel.
Rüzgar.
Evet.
Bir ara sekizde düşmüş.
Dayı şeyden bakıyorum, Bildi'den mi bakıyorum yoksa Roseta'dan mı?
Yok ben şeyde e, YouTube'da bakıyorum. Rozet'in var mı? Bakıyorum da YouTube'da en güzel. Bak telefonu götürüyorum çok o daha güzel.
YouTube'da değil mi?
E, aynen.
Ya Bildi'den baktık mı Ahmet abi hanımla? Abi bir çıktık. Bak hava var ya dümdüz gösteriyor.
YouTube'da
Abi bir şeye yakalandık.
Dalgaya.
Kavgaya yakalandık. Böyle anlatamam. Bizim de öyle geliyor hemen hemen. Yani üç sekiz yüz çarpı on iki desen kırk beş bin liralar geliyor. Değil mi abi? üç sekiz yüzdü liman paramız bizim.
Aynen eski paraya döndü.
Eski paraya döndüler. Yanlış söylemişsin Ahmet abi. Ben geçen gittim kafese geçirdim. Anlaştık da. Tekneyle mi? Tekneyle. Tekne güzel girdi. Girecektim, bunu beğenmedim. Muğla'ya gittim, anlaştık da benim teknenin içine para verecektim. Onu biraz şey yaptım.
Gel.
Ya şimdi ben geliyorum on gün falan kalmayı düşünüyorum mesela.
Var.
beş gün ben benim teknede dört beş gün kaldım mesela. Ama yani kalıyorum mesela şey değil.
Kalırsın
Arka kapanıyor yatakta oluyor. Tavukta kapanıyor.
Biliyorum.
Allah çekemiyorum ha.
Tabii.
<laughs> Yemin ederim kolumda derman kalmadı. Ağrıyor da basıyor felaket.
İnşallah güzel balıktır ya.
İnşallah.
Ne keyifli olur değil mi?
sekiz binlik makine ya. Shimano bak, sekiz binlik makine.
Daha ne olsun ha?
Daha ne olsun yani daha. Ne olur bari ahtapot.
Ahtapot torba gibi gelir. Bu?
Gel de yardım et ya biraz.
Aha, köpek balığı.
Olabilir. Görebiliyor musun abi?
Ya geliyor.
Ne geliyor?
Ya çupra ya mercan.
Abi ne geliyor?
Çupra da olabilir belki.
<laughs>
Ama böyle şey kıpkırıydı.
Değil ya şey ahtapot yine yine yakalamışsın sen. Ee,
Anasını
Ay.
vatoz yakalamışsın yine.
satayım ya. Gene mi Vatoz ya?
Dur çekelim bari.
Üçüncü Vatoz ya.
Sen yine yakalamışsın vatoz.
Ya.
Evet.
Abi bu nasıl?
Alper'in üçüncü vatozu.
Vallahi.
Bu ne ya?
Alper sana vatozcu diyelim bundan sonra.
Vallahi abi maşallah. Ne vatoz yakaladım ya.
Büyük mü? Yine büyük mü?
Gene bu değerli.
Büyük büyük abi ya. Allah'tan gene çok şey yapmamış hani yakınına.
Evet. Hayvana acı çektirmeyelim de. Böyle bir yüzdürtelim.
Nasıl yapacağım?
Yine aynı şekilde almam lazım. Bana bir pense verebilir misin abi sana zahmet? Arkanda abi. Arkanda.
Neymiş o?
Vatos gene be dayı.
Allah cezasını versin.
Vallahi bütün hayallerimizi.
Dayı sen oradayken Nevale'yi çekti.
Ne var ne? Misinayı mı çekti? He?
Yok yok.
Kamera.
Seni çekti kamera.
Şimdi öyle mi çeksin lan beni, ne olur?
Sen hiç demedin ki ben oraya gidiyorum.
Kimseden korkumuz yok bizim. Hı.
Abi, RTÜK ceza verecek.
Bana değil mi?
Daha ilk YouTube şeyimizde ceza yiyen tek kanal olacağız he bak.
Ban yiyeceğiz.
Diyecek balık harici her şey var. <laughs>
<laughs> Pornovizyon.
Pornovizyon kanal hoş geldiniz. O şerefsiz şey var ya, Mahsun.
Nasıl?
Abi ben nedir bu bendeki şey, ben anlamadım ya. Üstüne bildiğin kapanıyor Ahmet abi böyle.
Bok çuvalı gibi gelir ya.
Bok çuvalı gibi direkt oturuyoruz misinanın üstüne.
Ya birader bak aklında olsun, bok çuvalı gibi geliyorsa eğer bir şey
Evet.
İpi kes.
ya e, o zamazingodan ya da ahtapot.
İpi kes at.
Ahtapot.
Ama
Kalamar nasıl geliyor Ahmet abi?
Çuval gibi olur, torba gibi. Böyle ara ara basar.
Hmm.
Gelir ara ara basar böyle.
kalamar da mercan gibi geliyor Cemil abi ya.
Yok. Değil değil abi.
Ya işte tamam yani e, mercan asılır bırakır.
Aynı hep asılır. Basılır. Asıyor.
Asılır bırakır.
Bana bu sefer beni video çeksen abi.
Çekeyim. Evet, bugünkü hasılat dayımdan
Bu kadar.
Evet.
kovanın
Yarısı.
dibini söylemeyelim. Ahmet abininki. Bu benimki.
Burak, Burak nasılsın?
Bu da Alper'inki.
Evet, balıktayım.
Yani baktığımız zaman
Hmm, denizin ortasındayım.
gayet güzel balık yakalamışız.
Amin amin. Döneceğim döneceğim bu ay sonu falan dönerim. Biraz şu biraz da balık var, onları bitireyim ondan sonra.
Ama kesti balık herhalde ya.
Ne yapıyorsun? İyi misin? Burak nasıl gidiyor?
Kesti kesti.
İyi. İyi, yaramazlık yok değil mi?
Ahmet abi oynama yapalım, ne yapalım?
Aman. Aman aman olma.
Nasıl?
Sağ sol filan. Balık yok. <laughs>
Biraz şey mi yapsak önce? Çapıyı biraz boş salsak böyle mi gitsin?
En alt kattan zaten açıyorsun.
Salalım biraz.
Dik dik olduğu zaman açılıyor.
Bence saralım ya.
Başka bir şey yok yani.
Ama şunu tutman lazım abi. Benim de şunu tutma.
Evet. Alper'in kaç bu? Dört müydü? Dördüncü mü?
Beşinci.
Artık Vedat'tan sen nasıl bir ah aldıysan.
Vallahi oğlum. Abi Vedat bana etmemiştir. Vedat'ım beni sever.
Ya ama bu kadar da şey olmaz. Yani bir tane bize değil, komple sana vurdu hepsi.
Hepsi de bana geldi abi.
Ya vatoz tutmak için uğraşsan tutamazsın.
Vallahi tutamazsın ya bu kadar. Beşinci otos ya.
Sen arkadaşım balıklar nerede derse vatozun kilosunu <laughs> söyledim dersin.
Aynen.
Doğru. Üçer kilodan zaten.
Alper kesat istiyorsan.
Abi hayvana yazık ya.
Ha.
Yoksa şeyinden değil. Biz şimdi o yine hayvanla dert olur biliyor musun?
Buradan Vedat'a bir şey söylemek istiyor musun?
Vedat'ım senin ağın tuttu bizi.
Var mı abi?
Hayır.
elli T L şey oldu. O ev. Her on beş günde bir iki yüz elli T L veriyor. Biz veriyor. Şimdi şeye gidiyor. Mezatın olduğu yerde var ya bizim limanı bağlı.
on beş günde iki yüz elli lira.
Evet. Tuvaletimiz var diye.
Abo.
Abi bu sene belki altı yedi defa ben aldım işte onu. Çıkıyorum diye. Ona bir bakıyor diyor sen diyor aklını nereye boşalttın diyor. Yok attık, attık var ya Ahmet abi. seksen doksan milyar kıyıda. Gözünün yaşına bakmadı. Biz bunlar ne yapalım diyor. Normalde ben onu alıyorum ama
Tamam mı? Paramızı orada hemen oralarda sağlam. Şeyleri çok çekeyim mi fotoğrafları?
normalde normalde şey tuvalet geçen on beş gün. Normalde e, parayı veriyordum, bir sene geçerliydi.